Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz.
Sen de hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi, çok güzel bir kafanı sallayarak geldin böyle.
Evet.
Gol atmış futbolcu gibiydin gerçekten, çok güzel geldin.
Evet.
Nedir skecimiz?
Abi skecimizin ismi Evlat Olsa Sevinmez.
Sevinmez.
Evet, sevinmek.
Çok, çok güzel. Konu ne?
Bir babanın oğluna yaptığı şakayı izleyeceğiz.
Tamam, süper.
Enteresan bir şaka izleyeceğiz.
Sen şaka yapar mısın babana ya da ailene şaka yapan biri misin?
Yani babama şaka yapsam bir daha şaka yapmam herhalde yani.
<laughs> Neden öyle çok şaka kaldırmaz mı?
<laughs> Yok yok, kaldırır abi ama onun böyle stili biraz ciddidir yani.
Ne oldu mesela? Hiç böyle ciddi bir şey oldu mu? Sen şaka yaptın anlamadığı annenin veya babanın oldu mu?
Yani oluyor öyle şeyler. Hatta şöyle bir şey yaptım ben aslında anneme.
Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Anlat.
Yurt dışından bir tane telefon getirmiştim. İşte gittim operatöre kaydettirdim falan açtıracağım. İlk aramamı dedim anneme yapayım. Ama biraz dedim şaka da yapayım. Açtım telefonu. Hanımefendi dedim ben Batuhan'ın telefonuna el koydum, ben hırsızım dedim. Annem telefonda ağlamaya başladı. Beyefendi ne olur telefonunu geri verin. Beyefendi o kadar para verdik. Beyefendi son model. Batuhan'ı boş verin, o kadar kredi çektik. Annem hırsıza beyefendi diyor. Annem Batuhan aman dedi. Ve en garibi de hırsıza son model telefonu biraz daha övdü. Yani pahalıdır, öyledir modellerini falan saydı. Anne dedim tamam şakaydı bu falan filan. Eve gittim hala ağlıyordu ama kıyamam.
Ya öyle kandırılır mı ya? Ciddi o pahalıya aldın telefonu.
Aldım ama şakaydı işte.
Kandırdın. Vay be.
Babama yapsaydım böyle olmazdı işte.
Ne yapardı baba?
Telefonu vermezdi bana telefonu, evet.
Vermezdi. Çok güzel. Güzel ya. Bir bakışta anlattın aslında.
<laughs>
Skece geçelim kardeşim, buyur.
Evet, skecimiz Evlat Olsa Sevinmez. Atakan ve Cemile yazdı. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Şaka yapacağız bu çocuğa, şaka yapacağız. Nerede bu sıpa?
Ya sıpa deme Sami'ye. Sıpa deme çocuğa.
Nerede o it?
Sami ne kadar iyi dedin. İt denir mi çocuğa? Bak yapmayalım bu şaka, benim içime sinmiyor.
Ya niye yapmayalım ya? Alt tarafı diyeceğiz ki sen evlatlıksın, biz seni sokakta bulduk diyeceğiz. Bu.
Ya çocuk nasıl üzülür ya? Hiç mi düşünmüyorsun?
Ha. Caminin avlusuna bulduk diyelim.
Çok iyi oldu. Bak bu çok içime sindi. Hadi böyle diyelim.
Şadırvan... Yok o da olmaz. Neyse öyle yapacağız, öyle yapacağız. Dur.
Ya olmaz ya. Böyle şaka yapılmaz Sami.
Yapılır, yapılır. O bize yapıyor, o bize yapıyor. Geçen de geldi elinde senin telefonu. Baba dedi, bak dedi annem seni aldatıyormuş dedi. Böyle şaka mı yapılır ya? Yüreğime iniyordu.
O şaka değildi sen.
Ne diyorsun Meryem?
Şakaydı lan şaka. Allah seni kahretmesin ya. Vay şaka maka bayılıyorum böyle iğrenç şakalara ya.
Analı oğlu beni yiyorsunuz burada. Gelsin çok eğleneceğiz.
Ya yapma diyorum dinlemiyorum.
Gelsin.
Baba, baba, baba arabayı çekiyorlar baba.
Araba mı? Arabayı mı çekiyorlar? Bizim arabamız yok ki lan.
Ben şaka yaptım ya. <laughs>
Yap son şakalarını. Yap son şakalarını. Neredeydin oğlum? Nerelerdeydin Ferdi?
Ha, ben camiden geliyorum ya.
Camiden. Demek geldiğin yere geri geldin.
Ne?
Yani hepimiz bir gün geldiğimiz yere geri döneceğiz babında diyor baban.
Ne diyorsunuz siz ya? İyi misiniz siz?
İyiyiz iyiyiz çok şükür. Hadi sen elini yüzünü yıka annem hadi.
Bence babam yıkasın şu an. Onun daha çok ihtiyacı var gibi sanki.
Baba diyor. Aptal çocuk.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Aptal çocuk.
Ya Sami yapma ya kurban olayım yapma bak kötü olacak ya.
Ya kızım, yumuşama ya. Yumuşama. Ben onun anasını ağlatacağım.
Ya kurban olayım yapma rica ediyorum ya.
Güzel işe yarıyor. Kapı çal.
Abla, söylediniz mi? Ferdi'ye söylediniz mi?
Ne kadar neşelisin Selami ne yaptı bu çocuk sana?
Benim derdim senle abla. Sen de ben çocukken beni kandırmaz mıydın evlatlıksın diye?
Kandırmadım ki.
Abla?
Ya bu da şakayı hala yiyor gerizekalı ya.
Aldın mı lan pastayı?
Aldım enişte, aldım.
Bu ne lan? Alarm takmışlar buna. Peynir kutularından sonra bu pastalara da mı alarm takıyorlar?
Pahalı ya ondan. Tam 250 lira verdim.
Ha iyi. İsmi diyoru yazdın değil mi?
Kesin doğru yazmışlardır. Tam 250 lira verdim enişte.
Kaç lira verdin?
250 lira verdim.
Çikolatalı mı?
250 lira.
200 kaç?
250.
Ha 250 lira.
Ya yeğenimdir dedim. Geri gelmesi hiç önemli değil dedim. Verdim yani.
Al.
Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Evet hiç yoktu zaten çok şey yaptım.
Vay, vay dayıcım hoş geldin.
Nereden dayın oluyorum ben senin?
Ya ne oluyor ya? Biri bana anlatsın artık ya.
Ferdi. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Ferdi. Sana sürpriz doğum günü partisi hazırladık Ferdi.
Sürpriz doğum günü partisi. Bana da söylediğiniz iyi oldu. Çok sağ ol baba.
Ah Ferdi, ah Ferdi. Bu sürpriz her zamankilerden çok farklı.
Aa öyle mi? Ne? Ne? Araba falan mı aldınız bana? He? Ne aldınız?
Ferdi'cim, Ferdi'cim otur şöyle. Gel, gel, otur. Ah! Sen artık büyüdün. Reşit oldun. Sana bazı şeyleri söylemenin zamanı geldi. Ama nasıl söylenir bu? Nasıl, nasıl, nasıl?
Onlar senin gerçek anan baban değil.
Ne vuruyorsun ya?
Gerçekleri bir tokat gibi yüzüne vurmak istedim.
Baba?
Evet. Evet Ferdi. Sen bu ailenin Ferdi değilsin Ferdi.
Ya bugünü mü beklediniz ya? Bugün benim 18. yaş günüm ya.
Evet. Sen artık reşit oldun. Haydi, haydi oğlum. Haydi Ferdi üfle.
İyi ki doğdun Jon Snow. Jon Snow yazıyor burada.
Oğlum anlasana ya. Şüphelenme diye ismini değiştirdik.
Yani siz şimdi benim gerçek ailem değilsiniz, öyle mi?
Maalesef.
Hep beraber.
Oley be! Oley be!
Oley mi?
Nasıl, ne olayım ya?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Ne diyor bu ya?
Oğlanın kafa yandı. Ferdi, Ferdi oğlum iyi misin?
Oğlum mu? Teyzeciğim şu eli bir çek gözünü seveyim ya.
Aa.
Allah Allah ya.
Oğlum, üzülmedin mi lan sen?
Ya ne üzüleceğim ya. <laughs> Ya ben zaten biliyordum ya. Ben zaten biliyordum bu aileye fazla olduğumu ya. Ya bir şuna bak, bir bana bak Allah'ını seversen.
Ne var lan bende?
Ya Sami, benim senden üremiş olma ihtimalim var mı ya? He?
Sami mi? Ne diyorsun lan?
Evet. Ne diyorum? Ne diyorum? Ya şuna bak, ben senin çocuğun olsam zaten evrim teorisi kanıtlanmış olur ya.
Enişte sakin ol. Oğlum sen abartmıyor musun ya? Bir sakin ol bak, olacakları düşün. Yani biyolojik olarak anan baban olmasalar da onlar seni büyüttü, baktı bu yaşa kadar ya.
Sen ne anlatıyorsun ya? Benim seninle kan bağım bile yok. Sen niye vurdun lan bana az önce?
Oo. Ne vuruyor? Hayır yani bayağı da cüsseli bir şey de diyemem.
Ya var ya bu yaşıma kadar yemin ediyorum boşa zamana. Ben gidiyorum ya.
Aa.
Ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum. Bana bakmadınız bile ya. Benim anca aşılarımı yaptırdınız. Bir çiftleştirmediniz bile beni ya.
Görün bak dedim ben sana yapmayalım diye bunu söyle artık bak nereye gittik onu?
Yok sakın kimse söylemesin. İçimizde neler biriktirmiş içinde o bizle ilgili hepsini öğreneceğiz bugün.
Tamam benzin gidiyor. Anam, oha şuna bak ya. Dünden hazırmış koç.
Ya bir şey soracağım ya. Bir şey. Benim gerçek annem babam kim?
Ah, ah Ferdi, ah. Ah Ferdi ya, senin gerçek annen baban yok. Sen onun bunun çocuğusun oğlum.
Aa Sami! Sami ne kadar ayıp. Biricik bir şey olmuyor.
Meryem sen karışma.
Allah'ım inşallah gerçek anam babam zengindir. Sizin gibi fakir değildir inşallah. 5-10 liranın hesabını yapmazlar.
Biz öyle mi yapıyoruz lan?
Yani yapıyorsun enişte şimdi çocuk haklı.
Ya var ya bu da garibim ya. Hadi ben 18 yaşında öğrendim evlatlık olduğumu. Peki ya sen 40 yaşına geldi hala bilmiyorsun.
Abla öyle bir şey yok Selami oğlum sen bir sussana.
Ya bundan sonra susmak yok Meryem. Bundan sonra susmak yok. Şöyle bir oturun ya. Şöyle bir oturun. Oturun. Madem siz benim gerçek ailem değilsiniz, ben size bazı şeyleri itiraf edeyim artık ya.
Neyi itiraf edeceğim, neyi lan?
Ya hani geçen sene okul gezisine ben Çorum'a gitmiştim de benden haber alamamıştınız ya.
Evet.
İşte ben Çorum'a değil, Tokat'a gitmiştim.
Wow! Wow! Ne kadar çılgın bir plan ne? Niksar'a gitseydin lan, Niksar çok güzel lan. Vallahi Niksar 10 numara yer, oraya gitsin. Sanki Amsterdam'a gitmiş. Şuna bak. Bu bizim çocuk değil, vallahi.
Tamam, tamam o zaman şunu dinle. Senin şu 8.000 liralık telefonun vardı ya hani yeni aldın. Kaybolmuştu. Ben sana eve hırsız girdi dedim.
Allah cezasını versin o hırsızın, evet.
İşte o hırsız bendim.
Tamam sakin.
Tamam enişte sakin ol.
Ne yaptın lan telefona?
Sattım. Yok parasına sattım. 8.000 liralık telefonu 200 liraya sattım.
Kime sattın?
Ben aldım enişte. Yabancıya gitmesin diye ben şey yaptım ya.
Tamam sakin ol. O bizim çocuğumuz. Bizim çocuğumuz. Sen kurban olayım sana bizim çocuğumuz.
Gel lan buraya, buraya gel. Gel buraya.
Meryem, Meryem.
Annen oğlum, annen ya.
Ya bırak ne anneyi ya. Allah Allah. Senin de şu hani düğünde takılan altın bilezikler falan vardı ya.
Bana bak, ne?
Ya konuşturma beni işte ya.
Seni gebertirim! Seni gebertirim! Seni! O benim anamın burmalarıydı. Allah belanı versin.
Bir sürü param oldu. Oh be.
Ne yaptın lan o paralarla? He?
At yarışı oynadım, at yarışı oynadım.
Ya sen kaç yaşındasın da at yarışı oynuyorsun daha ya?
Selami sağ olsun.
Pastanın tadına bakmadık. Pasta yiyen yok mu?
Ben senin tadına bakacağım. Sonra konuşacağız bunları. Koynumuzda yılan beslemişiz Meryem.
Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol.
Heh. Ben de tam senden bahsedecektim ya.
Tut şunu Ferdi.
Allah versin canım. Hadi 1 lira yok. Hadi, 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 hadi.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun benim çocuğumun annesiyle ya?
Ne?
Evet, tanıştırayım. Buse, kendisi çocuğumun annesi. Malum yaştan dolayı evlilik yok ama torun hazır.
Sus artık, sus! Allah kahretsin, adamı kalbine indireceğiz. Allah kahretsin seni.
Reddediyorum lan seni evlatlıktan. Reddediyorum lan!
Ya şimdi benim kafam karıştı enişte. Çocuk zaten evlatlık. Bir de evlatlıktan reddettin ya.
Heh.
Nasıl oluyor şimdi ben tam anlamadım yani.
Sana bir ara anlatacağım ben onu.
Tamam gerek yok ya.
Sami Duman'ın evi burası mı?
Evet, buyurun.
Güzelmiş. Ne kadar buranın kirası?
Vallahi 200-300 ama bir dahaki ay zam gelecek diyorlar da.
Ne anlatıyorsun ya?
Ne bileyim, sordun anlatıyorum işte.
Eller yukarı.
Yukarıda.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayet ya?
Ferdi Duman'ı 18 yıl boyunca alıkoymaktan tutuklusunuz.
Lan ne ara şikayet ettin piç?
Aha! Duydunuz? Bah piç dedi.
Hakaret de var memur bey. Hakaret var. Lütfen alın bunu ya. Alın bunu ya.
Ya ne alıkoyması memur bey? Ben 18 yıl boyunca bu çocuğa baktım. Babası sayılır mı yani? Hala devam ediyorum şakaya.
Hadi hadi derdini karakolda anlatırsın.
Niye karakolda derdimi anlatayım? Psikolog mu orası ya?
Bana da şaka yapıyor ya.
Yok.
Etrafınız sarıldı. Yani elimden geldiğince...
<laughs> Biraz destek ekibine ihtiyacınız var değil mi amirim? <laughs>
Vallahi yemin ediyorum şaka yaptık polis abi. Allah belamı versin şaka yaptık. Hepsi şakaydı bunların. Bu benim oğlum, gerçek oğlum. Alıkoymak falan yok vallahi yok. Yok. Kız söylesenize siz de. Niye susuyorsunuz?
Şaka böyle yapılır. Şaka böyle yapılır baba.
Ne yani? Şaka mıydı lan bütün bunlar?
Evet.
Siz biliyor muydunuz?
Evet.
Ya.
E bu polis?
Tanımadın mı beni Sami amca?
Yo.
Çok normal, tanışmadık. Ben Ferdi'nin arkadaşı Tayfur.
Ben de Ferdi'nin okuldan arkadaşıyım.
E bu bebek?
Oyuncak ya.
Ah, Allah Allah! Ya kim söyledi size bunu? Az daha yüreğime iniyordu. Kim söyledi? Sana kim haber verdi?
Ben söyledim, ben.
Ya Meryem aşk olsun ama ya.
Ama sana aşk olsun, böyle şaka mı yapılır ya Sami? Evlatlık diye. Bir kere evlatlık diye bir şey yok, evlat var. Ayıp ya.
Yani evet de... Ya gülürüz, eğleniriz diye.
Gül gül öldük. Vallahi yarıldım buralarımdan.
Güldüler hep.
Git özür dile çocuktan.
Oğlum. Vallahi öyle şaka şey olsun diye şey ettik de onu... <laughs> Oğlum sen benim biyolojik oğlum olmasan da ben seni severdim ya. Yani bunun şeyle alakası yok ki. İyi ki doğdun lan gerizekalı. <laughs> Aslanım benim be.
Vallahi yeğenim çok güzel oynadın. Özellikle bir yerde bana dedin ya, yani 40 yaşından geldin hala bilmiyorsun evlatlık olduğunu diye. Yani orayı çok ciddi oynadın. Yani gerçekten bana böyle bir şaka yapılsa ben böyle kalırdım yani.
Evet. Oldu. O zaman biz gidelim yavaş.
Şeyi bakalım.
Abla. Ya ama havada kaldı ama onun yani. Nereye gidiyorsun?
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Wow, zil geldi. Buyurun Atakan'la Cemile yazmış ve sen de gitmek istiyordun Yasin. Sen.
Ya, Yasin, evet Yasin de.
Bayağıdır dokunmadım abi.
Böyle bir gitmek için zili çalmıyor, böyle bir durdu, üzüldü mü? Nereye gidiyorsun Yasin?
Abi beni çağırıyorlarmış.
Öyle mi? Nereye? <laughs> Kolay gelsin. Tamam kardeşim, bir sonraki skeci. Tebrik ediyoruz kardeşler. Vallahi hakikaten zor skeç. Ne şaka ne gerçek karıştı birbirine. Ama oyunculuklar o kadar güzeldi ki hepsine hep inandık yani. Bütün şakalara inandık. Süperdi. Bir de senin lafın çok değerli skeç açısından. En sonunda söyledin. Evlatlık diye bir şey yok, evlat var diye. Oradan da toparlandı. Dört dörtlük bir skeçti. Gerçekten çok güzeldi. Helal olsun. Teşekkür ediyoruz. Şahane skeçti. Güzel başladık. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.